Keratin bakımında ilk öncelik kendi şampuanıyla iki şampuan yapıyoruz. İyice friksiyon yaparak ikinci şampuanı beş dakika bekletiyoruz. İlk aşama böyle başlıyor. İyice friksiyon yaptık, bekletiyoruz. İkinci aşama keratin sürümü.
Senden üç yeni parfüm. Ruby, Diamond, Emerald. Dop dolu çikolatası. Lezzet çıtırtılarıyla kaplı. Biscolata Mood. Isır.
Boya karıştırır gibi karıştırıyoruz. Yıkadığımız saçı belirli bir miktarda kurutuyoruz. Nemli bırakıyoruz. İnce ince boya sürer gibi yedire yedire
Hayatın tüm eşsiz anlarını renklendiriyoruz.
tüm saça uyguluyoruz.
Hikayelerin
Diplerinden yarım santim falan kalacak kadar bırakıyoruz.
Casper Via X otuz Plus.
D-Smart'tan süper ikili. yirmi dört ay kalma sözünüze on altı megabit'e kadar limitsiz internet ve D-Smart Go film dizi paketi ilk on iki ay ayda sadece yüz altmış dokuz T L.
Çok yoğun sürmüyoruz.
Hiç özlemiyor musun beni?
İnce ince sürerek, iyice yedirerek sürmemiz lazım.
Ben şimdi odaya gidip yatacağım. Sen de kendine başka yer bulursun. Al. Bir boşanma protokolü hazırlattım. Senden hiçbir şey talep etmiyorum. İstediğim tek şey bu yalanın velayeti.
Al sana protokol.
Madem anlaşarak boşanmayacaksın benimle, savaşırız o zaman.
Bu şekilde
Savaşmak mı istiyorsun? İyi. Sen nasıl istersen öyle olsun.
tüm saça uyguluyoruz.
Savaşalım Deniz Hanım.
Savaşacağız.
Kraliçe yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Yumuşacık keki ve yüzde yüz çikolata kaplamasıyla Lupo. Bir arada olmanın tadı her yerinde aynı.
Mümkün olduğunca ince bir tarakla.
Evet, binlerce kez evet.
Saçtan fazlasını alır getirir zaten.
Blue Diamond, her kadına.
Fazla sürmenin bir faydası yok. Duman olarak daha çok zarar verir.
Geçen oldu ömrüm,
İyice yedirerek
anılar birer birer batırır an.
yirmi dakika, yarım saat kadar bekletiyoruz.
Kaderimde bu da mı var? Sevdiğim başkalarıyla
Genelde geriye doğru süreriz. Müşteriyi rahatsız etmesin diye. Uçlarda omre var. Oralar biraz daha hassas. Düzleştirici yaparken oralara daha az geçeceğiz. Bunu bu şekilde bırakıp kuruttuğumuz zaman keratin bakımı oluyor. Mümkün olduğunca cilde değdirmiyoruz ama çok da mesafe bırakmıyoruz. İlacın fazlasını tarak yardımıyla alıyoruz. Şöyle.
Hadi gelsin toplasın her şeyi dün dün. Tabii değil mümkün. Yok öyle bir tek gün. Dönmüyor geri. Boşa sardım bir ara hayata da küstüm. Yokluğuna düştüm. En dibini gördüm. Yalan yok. Ateşi yakıp içime atıp uzaklaştı demedi bile yazık. Beni dumanına boğdu ağlatıp ağlatıp. Duysun ona hakkım helal değil, haberi olsun.
Şöyle. Bu şekilde her tarafına ince ince sürüyoruz. Yarım saat kadar bekletiyoruz. Sonra kurutuyoruz. yüzde doksan, yüzde seksen. Sonra yüz otuz derece presle düzleştiriyoruz. Kuruttuk saçımızı. Şimdi ince ince iki yüz otuz derece düzleştiricimiz iki yüz otuz dereceye yaklaştı. iki yüz otuz derece. İnce ince Tutamlarımızı mümkün olduğunca ince alırsak sonuç daha iyi olur. Kullandığımız tarak da biraz sağlam olmalı, yoksa eritiyor. Özellikle dip kısımlara yedi sekiz kere geçtikten sonra uçlara daha hafif, daha az. Biraz daha yaklaştırırsanız. Özellikle arka dipler çok daha fazla dirençli oluyor.
Kalmadı tadım tuzum, çok huysuzum epeydir. Bir yere sığamaz oldum, nasıl huysuzum. Eşi dostu kimseyi göresim duyasım yok. Baş edemedim ayrılık pek yaman, pek çok. Koyar oldu her şey, hep ağlayasım var, zor tutuyorum.
Bu şekilde ince ince devam ediyoruz. Mümkün olduğunca diplere ne kadar fazla yapabilirsek o kadar sonuç daha iyi oluyor.
Bilhassa akşamlar hiç geçmek bilmiyor, çok özlüyorum.
Sonra tekrar devam edelim. Düzleştirmeye devam. Yaklaştırabilirsin biraz daha. Ha? Kesinlikle maske takılması lazım. Şu an ilacın etkisiyle bayağı bir sert ama yıkandıktan sonra yumuşacık oluyor. Uçlara daha hafif, daha yumuşak. En önemli yerler arkalar ve dipler.
Sana bu gözleri söndürdüm. Kayboldum, ararım koydular beni. Sen yokken kimse tutamıyor beni. Doldurdum sana bu gözleri, söndürdüm yakıp yakıp o günleri. Kayboldum, ararım koydular beni. Sen yokken kimse tutamıyor beni. Ken kimse tutamıyor beni.
İşlemimiz bu şekilde tekrar tekrar aynı parça parça ince ince şekilde altı yedi kere tekrar ederek işlemimize devam ediyoruz. Bütün saçı böyle tek tek yapıyoruz. Bitirelim. Tekrar. Evet, işlemimiz bitti. Düzleştirme işlemimiz sona erdi. Bu şekilde renk daha parlak, daha açık, eski sarı halinden daha da açık oldu. Aynı zamanda açma şeyi de var, özelliği de var keratinin. Bu şekilde ortalama altı ay diyoruz. Bana göre altı aydan daha fazla gidiyor. Aynı zamanda da keratin bakım yapılmış oldu. Mümkün olduğunca müşterimiz yakın oturuyor. İki gün daha gelip tekrar daha bir düzleştirici yaparak toplamda üç kere düzleştirici işlemi yapmış olacağız saçımıza. Tabii ki birazcık keratinin etkisiyle ağırlığı var. Biraz daha sert. Yıkadıktan sonra daha güzel, daha yumuşak, daha kolay, daha kullanışlı bir saç olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.